Futbolun iki yüzüne hoş geldiniz. Bugün Trabzonspor'un Eyüpspor'u bir sıfır yendiği maçı konuşacağız. Hoş geldin Burak. Nasılsın?
Hoş bulduk Alper. İyidir, sen nasılsın?
İyiyim, teşekkürler.
Mutlusundur. Skor seni mutlu etmiştir.
Mutluyuz. Yani objektif yorumlar yapmak istiyoruz ama ister istemez takımımız da yenince bir mutluluk duyuyoruz.
Evet. Trabzonlular son zamanlarda mutlu herhalde maçları, değil mi?
Yani aynen. Yani şöyle dört maçtır gol yemiyor Trabzonspor. Bu inanılmaz bir olay.
Evet.
Trabzon için bu sene için özellikle. Tabii bunun en büyük nedeni Uğurcan Çakır. Bugün de hem penaltıyı kurtardı hem ilk yarı Tayfun, Tayfur Bingöl'ün bir tane şutunu çıkardı.
Evet. İki pozisyonu vardı değil mi Tayfur'un ilk yarıda?
Evet. Tayfur'un net iki pozisyonu vardı.
Ee,
Birini kendi out'a attı. Birini de Uğurcan Çakır çıkardı. Ee, tebrik etmek lazım. Eyüpspor'da güçlü takım. Kendi sahasında yine gol yemeden bir sıfır kazandı Trabzonspor. Sen neler demek istersin?
yani hani bu maça kadar oynadıkları oyunlara bakarsak takımların, e, Eyüpspor Trabzonspor'dan oyun açısından daha önde bir takım.
Evet.
Hani bu maçı kazanması Trabzon tabii kendi taraftarının önünde, e, beklenen bir durum olsa da Eyüpspor'un kalitesi yabana da atılmaz.
Ya,
Ee, ben tebrik ediyorum Şenol Hoca'yı ve öğrencilerini. Basit bir galibiyet değil. Yani kü- küçümsenecek bir skor değil bence. Önemli bir galibiyet.
ya tabii önemli bir galibiyet. Bir de yani ister istemez sürpriz gibi oluyor. Ama Trabzonspor her ne kadar her maça e, favori çıksa da Anadolu kulüpleriyle oynarken ama puan durumuna bir baksan hiç futbolla alakası yani Türkiye Ligi ile alakası olmayan birine göstersen bu maçın favorisi kim desen Eyüpspor der.
Tabii. Evet. Evet. Yani hani ben de aynısını söylemeye çalıştım.
Onun evet evet
Oyun açısından Eyüp daha öndeydi Trabzon'a göre. Ee, ama tabii büyük takımlar da burada reaksiyon vermek zorunda. Ee, sonuçta baskı hala büyüktür. Trabzonlu taraftarlar bu maçın kazanılmasını istiyordur.
evet
Bütün maçlarını kazanmak isteyecektir Trabzon taraftarı.
ya tabii ki de
Onun için e, senin verdiğin veri de çok önemli. Trabzon gerçekten son maçlarda kaleyi kapattı. Hiçbir şekilde gol yemiyor. Uğurcan Çakır şampiyonluk senesindeki Uğurcan Çakır oldu. Ama tabii takım ona o seviyede ayak uydurmadığı için e, o da yine kalesinde goller görüyordu.
aynen
Maçta kurtardığı penaltı, e, Mehmet Yam da ciddi bir penaltıcıdır aslında baktığında.
evet evet.
Yani çok net de bir penaltı kurtardı.
Ya, bu arada e, transfer olduğundan beri Süper Lig'e Mehmet Yam Süper Lig'de çok penaltı golü var ama tabii hep kendi kullandığı için en çok penaltı kaçıran oyuncuymuş.
Evet.
iki bin on dokuzda transfer olmuş herhalde. iki bin on dokuzdan beri beş penaltı ile en çok penaltı kaçıran oyuncu olmuş Icardi ile birlikte.
Evet ama ikisi de çok penaltı atıyor. Hani bakıldığında.
Evet evet. Tabii tabii ikisi de penaltı.
Ee, Icardi muhtemelen altı, Icardi'ye altı diyelim. Şu Kerem'le yaptıkları olay Icardi'ye yazılmamıştır.
<laughs>
<chuckles> O, onu da şey yazalım ki Icardi'ye yazalım.
Olabilir.
Thiam a, a, ikinci sırada kalsın o listede.
Peki.
Ben de bu arada notlarıma Muhammed Cham'ı ben beğendim.
Evet.
Ee, sen ne dersin?
Sonradan girdi oyuna. Şenol Hoca ilk, ilk yarı Umut Güneş ve e, Umut Güneş ve Zubkov'u çıkardı. Zubkov da iyi oynuyordu aslında ama çıkartma gereği duydu demek ki.
Evet.
Bir oyuncu değişikliği. Ozan Tufan ve Muhammed Çam'la ikinci yarıya başladı. Ben Ozan Tufan'a hiç oyunda yok gibiydi neredeyse yani ikinci yarıda.
Ben de aynısını diyecektim.
Ya ama
Zubkov etki Pardon, özür dilerim. Muhammed Cham'ın golde de zaten işte şeye pasını görüyoruz. Nedir onun adı?
Nwakaeme'ye.
Nwakaeme'ye. Nwakaeme topu çalıyor. İşte o yine güzel bir serviste bulunuyor ona. Sonrasında da Lundstram da Trabzon golü buldu. Ben de aynısını söyleyecektim Ozan hakkında. Ozan çok bir etkisi yoktu yani hani.
Ya maalesef geldiği günden beri fazla bir etki gösteremiyor Ozan Tufan. Sadece bir Galatasaray maçında iki gol attı.
Evet.
O da büyük maçlarda iyi oynuyor. Maç mı seçiyor desem.
Ya Ozan beni şaşırttı. Yani Şenol Hoca'yla ben tekrar birleşmesi her ikisi açısından da olumlu olacağına inanıyordum. İlginç yani. Hani bugüne kadar dediğin gibi sadece Galatasaray'a karşı bir varlık gösterdi.
Evet.
Arada da yine birkaç maçta etkisi vardı ama hani işte Hull City'de çift hanelerde gol atan, hafif böyle forvetliğe bile dokuz no, sahte dokuz bile oynamıştı yani hatırla oralarda.
Ee, Evrilen. Evet evet.
Ee, e, Trabzonspor'un da altı numara bolluğunda kendisine başka e, pozisyonlarda
Aç- açamadı. sekiz numaraya atamadı kendine bir türlü.
Evet, evet. Ben de aynısını düşünüyorum. Yani sekizi atabilir, belki sekiz buçuk, hani o iki taraflı oyunu yapabilir diye düşünüyordum. Ama bir türlü beklenen gelmedi. Şaşırıyorum yani Ozan adına da.
Transferin bitmesine zaten sayılı günler kaldı. Gün değil, hadi bir iki gün değil mi herhalde?
Evet. on birinde bitiyor diye biliyorum ben.
on birinde yarın yani. Bence bir tane sekiz numara indirmesi lazımdı Trabzonspor.
Yani Trabzon bence iki tane doğru hamle yaptı. Sika bugün altmış altıda girdi değil mi? İkinci yarının ortalarında oyuna girdi.
E, İkinci yarıda girdi.
Ee, ya tamam onu tabii şu an değerlendiremiyoruz. Bir net bir şekilde yorum yapamıyoruz.
Evet, Zubkov'la Sikan'ı fazla değerlendiremiyoruz.
Evet. Ee, ikisinin de ben Trabzonspor'da başarılı olmasını isterim. Yani çünkü hamlelerinin doğru olduğunu inanıyorum. Şimdi Beşiktaş da aynı doğru hamleleri yapıyor. İki tane Güney Amerika'dan oyuncu girdi.
Bugün bir tane daha getirdi değil mi?
Ya tanımıyoruz ikisini de.
Aro evet, Arroyo'dan sonra bugün bir tane daha geldi.
Hani. Evet.
Kolombiyalı.
Her, her ikisine de iyi diyorlar. İnşallah iyidir. Ee, Trabzon'un bu iki oyuncusu da iyi çıkar.
İnşallah.
Mustafa Eskihellaç'ı aldılar. Sen sevmiyordun.
Mustafa Eski sevmiyordum.
Bilmiyorum şimdi görün düşüncelerin nedir?
Şu an en iyi transfer o görünüyor.
Bu maç iyi ve, ve oynadı değil mi?
Gerçekten ilk maçıydı.
İyi verim verdi.
Gerçekten çok iyi oynadı. Ee, başarılı çalımda, e, savunmada yine hep en önde istatistiklerde.
Hiç oynamadı değil mi Trabzonspor'da Mustafa?
Yok.
Direkt gitti yani. bin dört yüz altmış birden ayrıldı bir yerlere.
Evet evet. Hiç Trabzonspor'da değil.
Evet. Ee, bakalım Eren Elmalı'nın da işi kolay değil. İyi bir rakip geldi bence ona da.
Evet. Belki Eren Elma'yı da geliştirir bu şekilde.
Der mi bu saatten sonra bilmiyorum Eren Elmalı. Sanki o defter kapandı gibi. Ne diyorsun?
Bence de öyle diyor. Haberciler de öyle diyor. En azından Galatasaray'a gitmeyecek gibi görünüyor artık.
Evet. Aynen.
Ama Barisiç'in yerine geldi yani. Barisic'i gönderdi Leganes'e kiralık olarak. Mustafa Eskihellaç da onun yerine.
Evet.
Eren'i yedeklemeye geldi ama bence Eren'i de geliştirecek bu hamle. Çünkü bu maçı izlediyse Eren Elmalı formayı kaptırabilir her an.
Abi rek-, reka-, rekabet her zaman katkı sağlar takımlara yani.
E, tabii canım.
Sonuçta önemli olan Trabzonspor'un, e, başarısı. Burada Eren Elmalı'ymış, Mustafa Eskihellaç'mış.
Yok, hiç önemli değil. Ya şi- şimdi şöyle bir örnek var.
Çok önemli değil.
Fenerbahçe'den örnek vereceğiz mesela. Sen Maximin'i kesebileceğini düşünüyor muydun Oğuz Aydın'ı?
Tabii, evet.
Kaldırdı attı bir anda. Yani öyle.
Aynen öyle.
Hiç beklemediğin bir oyuncu gelir seni keser.
Aynen öyle. Tabii. Futbol bu. Yani dün yok, bugün var.
Evet.
Ee, Eren bu arada bence, e, bu rekabetten olumlu sonucu alan Trabzonspor olur. Eren'in de ben kendisine, e, çeki düzen vereceğini, daha da formunu arttıracağına inanıyorum.
Evet evet bence de.
Belki şu an biraz kafası karışıktır ya, transfer olacak mı olmayacak mı? Hala bir ümidi olabilir. Yani diyebilir Galatasaray'a gideyim diye. Ama muhtemelen dediğin gibi transfer gerçekleşmeyecek. Ama işte, e, şeyden de olmamak lazım. Eldeki bulgurdan da olmamak lazım. Mustafa geldi. İşte o formaya talip yani.
Aynen.
E bir de şey de var.
Dikkat etmesi lazım.
Memleketçilik de vardır Trabzon'da.
Aynen öyle var.
Memleketçilik vardır derken yani hani Serkan Asan'ı kimse Trabzon'da oynasın istemiyor ama şey iyi oynayanı bir tık öne atabilir taraftar yani.
Ama
Hani.
e, sonuçta memleketçilik şöyle var. Serkan Asan ve Hüseyin Türkmen hala takımda mesela.
Yani ama çok okuyoruz işte insanlar gitsin diyor onlara da.
Evet evet. Aynen öyle. Eyüpspor'a da geçecek olursak onlar da kötü oynamadı bu arada. Onlar da iyi oynadı. Hatta ilk yarıda Tayfur Bingöl'ün kaçırdığı pozisyonlar gol olsa bence Trabzon çevirmekte inanılmaz zorlanırdı bu maçı.
Tabii. Evet. Ya ben benim notlarım otuzla kırk beşi, e, Eyüp.
Evet.
Pardon, özür dilerim. otuzla kırk beş arası Trabzon çok iyi oynadı.
İlk otuz dakika.
Yine maçın otuzuncu dakikadan kırk beşe kadar Trabzon.
Evet. Evet evet.
Sonra ikinci yarının başında yine bir Trabzon. kırk beş elli beş ki zaten gol geldi orada. Sonra da altmış beşten sonra Eyüpspor, yani bilmiyorum bu sadece şeyle mi açıklanır? Hani, e, fiziksel kaliteyle mi ya da skorun durumuyla mı açıklayabiliriz bilmiyorum. Eyüpspor altmış beşten başlayarak özellikle yetmiş beşten sonra çok etkiliydi. Ya ben bir bir sanki geliyor diye böyle hissediyordum ama Trabzon başardı gol yememeyi.
Evet. Normal ama Emre Mor'un bir şutu vardı uzaklardan. Direkt direkte patladı.
Evet. Direkten döndü.
O gol olsa zaten dediğin gibi yani bir bir biterdi büyük ihtimalle maç. Emre Mor da bu arada Eyüpspor'da Ahmet Kutucu gittikten sonra ilk on bire monte oldu. O da iyi oynamaya başladı tekrardan.
Evet.
Karagümrük günlerine geri döndü öyle diyeyim.
Ya Emre Mor için şu cümleleri duymak çok kötü ya. Hani bugün bundan on sene önce geri gitsek mesela Emre Mor atıyorum desek ki on sene sonra Türkiye'ye gelecek.
Yani ama
Hani cümle şöyle olabilir. Ya Emre Mor'un da Real Madrid günlerini görmeye başladık.
<laughs> de ama işte
<chuckles> Hani Kara, Karagümrük gününü görmek çok kötü Emre Mor için.
ya şöyle Euro iki bin on altıda Euro iki bin on altıda bizim Wonderkid'imizdi Emre Mor.
Tabii. Arda Güler'di. Yani Arda Güler'di.
Oran o zaman Arda Güler'i de Borussia Dortmund transfer etmişti. Oradan daha iyi yerlere gideceğini düşünüyorduk ama maalesef
Ya ki Dortmund Dortmund'a gidiyorsun sonra işte buralara düşüyorsun.
kendine yaptı.
Neyse Emre Mor ama bu maçta iyiydi.
Bu maçta iyi. Evet ya son iki üç maçta iyiydi.
Daha doğrusu Eyüpspor o sağ Evet. Eyüpspor bu maç özelinde de sağ kanadı iyi kullandı. Ruben Vezo da çok.
Ruben Vezo. Evet.
Ee, Tayfur o da bir sağ bek sağ açık aslında ama orta sahada oynuyor tabii şu an Eyüp'te. Ee, o da bence başarılıydı. İşte Mehmet Yam.
Başarılıydı ama işte top golleri kaçırınca ister istemez kötü gözüktü yani. Tayfur Bingöl'de.
Oralara girmek de önemli yani hani sonuçta.
Evet evet.
Bir orta saha oyuncusunun o pozisyonlara girmesi de bence değerli.
Ki adam da orta saha oyuncusu değil bu arada. Orta sahada oyuncusu olarak oynuyor şu an.
Evet. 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 Yani buradan bir alkış da tabii yine yenilse de Arda Turan'a gelsin.
Evet.
Ee, gerçekten ciddi bir şekilde ligin en kaliteli top oynayan takımlarından birisini oluşturdu. Ve hani, e, kamuoyundaki belki şöyle de bir algı vardı aslında. Ya Eyüpspor zaten parası var, pulu var, halleder.
Evet.
Ama alınan oyuncular öyle çok da büyük isimler, işte büyük maliyetli oyuncular değil yani. Hani. Çok mütevazi de denebilir hatta yani bakıldığında.
Yok değil. Yani şöyle Eyüpspor'un kadrosuna baksan zaten şey işte kaşar topçuları Süper Lig'in öyle diyeyim. <laughs> Papaz.
Papaz. Papaz diyelim, papaz. Evet.
Tecrübeli. Heh.
Evet.
<laughs> Tecrübeli.
Tecrübeli aynen. Ya işte hani üç büyükler tecrübesi, dört büyükler tecrübesi olan oyuncular.
Evet.
İşte mesela sol bekte alternatifleri Caner'le Umut Meraş.
Evet.
Kalede yine Fenerbahçe'den gelme Berke, değil mi?
Belki
Stoper'de Robin Yalçın bu ligin değerli oyuncularından. Ee, yani daha çok
Emre Em, Emre Akbaba var.
Emre Akbaba var. İşte
Mehmet Yam Fenerbahçeli.
Mehmet Yam zaten yine öyle. E, Tayfur Bingöl deminden söyledik. Emre Mor.
Evet.
Hani hep böyle gözden düşmüş oyunculardan kurulu.
Ah- Ahmet Kutucu da öyleydi bu arada. Yani gönderdi yani.
Tabii tabii. Başakşehir gönderdi yani bakıldığında.
Evet. E,
Yedeklerine de bakalım. Yedekleri de yine aynı şekilde öyle. Arda Turan bence çok değerli işler yapıyor. Ee, helal olsun. Şimdi Umut Bozok'u da aldılar. Değil mi?
evet Umut Bozok'u da aldılar.
E, yedekte Halil Akpınar, Dorukhan, Hamza Akman. Yani hani yedekler daha şey, beğenilmeyen ve gönderilenler ordusu.
<laughs>
<chuckles> Hani Hamza bak şeyde bile olmadı. Danimarka'da o kadar kötü bir takım ki abi. Danimarka'nın gerçekten en, eee, Süper Ligi'nden kesin düşecek takım. Orada olmadı yani Hamza.
Evet, oradan orada bile maalesef tutunamadı Hamza Akman.
Evet.
Umarım Galatasaray'daki diğer kardeşim abisi Efe Akman onun gibi olmaz yani, en azından tutunabilir de onda da fazla bir e, ışık yok şu an için oynadığı maçlarda.
Evet. Bence Ayhan Akman'ın ismi belli bir dönem bu çocuklara iyilik yapılıyormuş gibi gözüktü. Üçüne de.
Evet.
Hem Ali'ye, işte yeğenine hem iki oğluna. Ama eninde sonunda, eee, negatif etkisi oldu diye düşünüyorum ben.
Ya şöyle
Kamuoyunda da terse tepti yani hani olmayınca.
Ali Akman hani kendini bir anda kurtardı mesela, Avrupa'ya gitti. Tabii Bursaspor'la kavgalı bir şekilde gitti ama orada yapamadı yani. Keşke yapabilseydi.
Evet.
Avrupa'da yapsa bence. Demek ki ya da ondan sonra da Çorum'a geldi.
Bir tık da erken gitti ya. Ben biraz oyuncuların burada şey olmasını istiyorum, düşünüyorum. Hafif de burada pişsinler yani hani.
Mesela.
Ya ya bilmiyorum tabii bunu belki İngiliz kulüpleri farklı yapabilir. Şeyde daha da görürüz. Yasin Özcan'la, eee, Yunus Emre. Yunus Emre değil mi?
Yunus Emre'de. Evet.
Evet. Eee, ikisinde de bakalım bir deneyelim diyelim. Bir de Newcastle'a giden genç bir kardeşimiz var.
Evet.
Bakalım.
Baran. Baran diye yeni.
Baran. Evet.
Bu arada şeyi de önemliydi. Trabzonspor'a geri dönersek. Bu galibiyet çok önemliydi. Dördüncülük mücadelesi için. Üçüncülük, dördüncülük. Çünkü Eyüpspor dördüncü. Kendi rakibi artık. Yani biri iki zaten rakibi değil Trabzonspor'un.
Tabii.
Eyüpspor yendi ve Göztepe de bugün berabere kaldı. Bodrumspor'la.
O da ilginç. Yani Bodrumspor'un Volkan Hoca yok değil mi bu maçta?
Ve evet. Önümüz yok.
Volkan Hoca gitti.
Morais geldi.
Evet. O da Mourinho'nun eski yardımcısıymış herhâlde.
Eski yardımcısı. Antalyaspor da çalıştırdı herhalde bir ara. Oradan tanıyor bence başkan.
Evet.
Ondan dolayı getirdi. Al, e, Trabzonspor bir de önümüzdeki hafta Beşiktaş'la oynayacak.
Aynen, aynen.
Bak çok önemli bir maç.
Doğru diyorsun. Birebir rakibi yine.
Evet.
altı puanlık bir puan farkı var.
Onu da kazanabilirse ki çok zor.
Eee
Hani İstanbul'da Beşiktaş istediği kadar kötü olsun. Yani bu derbiler kim kötü olduğuna bakmıyor.
Evet. Ya, her iki takım da eşit seviyede kötü olduğu için hani hangisi daha kötüyü göreceğiz yani biraz da.
<laughs> Hayır bir de şöyle olsun yani, isterse biri birinden fazla iyi olsun. Derbiler çok farklı şekilde bitebiliyor.
E, tabii yaşadık işte Beşiktaş yendi Fenerbahçe'yi.
Aynen öyle.
Yani bu sene.
Onun için bence gayet güzel bir karşılaşma izleyeceğiz ki Trabzon Beşiktaş maçları inanılmaz güzel geçer.
Fenerbahçe'yi yendi. Evet.
Sence ne olur peki maç?
Ya, şimdi Beşi Beşiktaş da bir, eee, gaz almak isteyecektir. Aynı Atletico Bilbao maçında olduğu gibi.
Evet.
Tabii ki abi Beşiktaş kendi sahasında her zaman favori.
Favori.
Hani bakıldığında.
Bir de yeni gençler yeni gençler de oynarsa acaba nasıl oynayacak mesela?
Çok ciddi bir Evet. Ya inşallah ben Beşiktaş'ın bu atılımının tutmasını istiyorum. Trabzonspor'un bu atılımının tutmasını istiyorum ki bu gerçekleşirse şunu da anlarız. Ya biz artık Zaha'lara, işte şeylere gitmeyelim, Ziyech'lere gitmeyelim.
Pili bitmiş adamlara gitmeye gerek yok diyelim yani.
Gitmeyelim yani. Hani buna gerek yok. Jelert al abi. Hata yapacaksan Jelert'te yap.
Evet evet.
Hani ben bunu belki çok tekrarlıyorum. Şimdi Ga-, Beşiktaş Keny Arroyo diye bir adam almış. yüzde ellisine bilmem kaç para vermiş. Tutmadı. Ne yapalım? Tutmadı. Yani ne kadar zarar edebilirsin ki? beşe aldıysan üçe gider.
Beş. Evet öyle. Jelert de aynı şekilde ama
bir milyon zarar edersin. Yani Galatasaray Jelert'i aldı değil mi sekize? Satar altıya yani en düşük.
ya da mesela yıldız alacaksan Zaniolo gibi alacaksın. Bak adam kiralaya kiralaya geri çıkardı. Çünkü neden? Genç. Yani hala oynama iştahı da var, açlığı da var.
Evet. E, Bruma'yı hatırla. Galatasaray hani Bruma'yı aldığında böyle çok şey bekleniyordu Bruma'dan.
He, Bruma'yı aldı. Evet.
Evet, o olmadı. İşte belki on üçe mi almıştı Bruma'yı Galatasaray?
Öyle bir şey.
Ot-, otuza kırka satacağım diyordu ama yine aynı paralara sattı. on dörde sattı. Hani zarar etmiyorsun. Bunu denemek lazım.
Gençler gençler bir şekilde zarar ettirmiyor. Biraz da
Evet. Şimdi Si-, Sikan. Hani ne kadar zarar edecek Trabzonspor Sikan'dan? Etmez. Umarım da tutar. Hem işte bir yol açılmış olur yani. Hani diğer takım taraftarları da der ki kardeşim bak burada böyle bir örnek var. Ha, bunu yapıyor muyuz? Yapmıyoruz. Beşiktaş mesela bunu zaten kendi yapmıştı. Değil mi? Önder Özen dönemi.
evet.
Onunla başlayan dönem. İşte bu vefat edi-, şey.
Ya da şeyini yapamıyoruz öyle diyeyim sana.
Ne?
Yapıyoruz belki ama şimdi Beşiktaş full de gence gitmesin mesela. Kaynaştırması lazım yani bunlar. Bir şekilde her şeyi kaynaştırmak lazım.
Evet. Bunu muhtemelen artık şeyde yapar ya. Yaz transfer döneminde yapar.
Yo yo.
Çünkü zaten şu anki takıma iki tane aldı.
Ge doğru doğru. Genel olarak diyorum yani. Hani mesela hep de gidip gençlerde alma.
Evet.
Tamam önüne bir mesela Osimhen fırsatı çıktı al.
Evet.
Icardi fırsatı çıktı al. Evet.
Evet. Evet, evet.
Ama yanına hep böyle işte yanına da Zaha'dır, Ziyech'tir, odur budur da doldurursan onlar elde patlayınca hepsi patlarsa o kötü. İşin içinden çıkamıyorsun bu sefer.
Evet, doğrudur. Yani harman yapılması lazım.
Harman. Aynen güzel harman yapılması lazım.
Doğru diyorsun bu konuda. Yani bizim şey yö-, yöntemimiz de yok. Yani biz hani yetiştirici takımlar da değil bu takımlar bakıldığında.
Tabii canım.
Ee, keşke yetiştirici takımlarımız olsa, e, ligde. Hani hep bilsek abi bu adam eski Gençler Birliği Gaziantep yapardı ya. Hani Gaz-, Gaziantep her transfer dönemi üç tane oyuncu satardı abi büyük, üç büyüklere, dört büyüklere.
Evet.
Şu an o yok bakıldığında.
O zaman Beşik şey son olarak sana sorayım. Beşiktaş Trabzon'a herhalde Beşiktaş biraz daha favori görüyorsun sen diğer haftaya.
Buyur abi. Ben öyle diyorum. Yani tabii kendi sahasında oynayacak Beşiktaş.
Evet evet.
E, taraftarı önünde. Beşiktaş taraftarı çok ciddi bir taraftar.
Ben de öyle diyorum. Ben de öyle diyorum yani.
Çok zor bir deplasman.
Büyük ihtimalle de e, büyük ihtimalle kesin favori zaten maçta.
Favori onlar. Ha, beraberlik şaşırtır mı? Şaşırtmaz. Galib Trabzon galibiyeti şaşırtır mı?
Şaşırtmaz.
Beni şaşırtır.
Yok kimse Beni şaşırtmaz.
Trabzon galibiyeti.
Beni şaşırtmaz biliyorsun. <laughs>
Tamam. Neyse bu yayını dinleyenler için zaten evet. Şaşırtmaz. O işte. <chuckles>
O zaman e, videomuzu burada kapatalım.
Öyle diyelim.
Trabzonspor'u tebrik ederiz. İki takıma da hem Trabzon'a hem Eyüp'e ligde de başarılar dileyelim.
Aynen, aynen. Yani bu ligin Trabzon'a ve Beşiktaş'a ihtiyacı var. Umarım hızlıca dönerler.
Evet.
Başarılı bir şekilde.
Ağzına sağlık Burak. Diğer yayınlarda görüşmek üzere.
Senin de Alpar. Görüşmek üzere.